Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süleyman'la Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başladığını haber vereyim. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen oyuna geçelim. Boşa zaman harcamayalım arkadaşlar. Oyuna geçelim. Lan niye durmadın? Evet arkadaşlar, oyun başladı. Süleyman gördüğünüz gibi Edgar aldı. Ben Tara'yı aldım. Allah. Önce. Aa, Rose geliyor. Rose geliyor. Rose geliyor. Kontrol et. Aha bak, kontrol edecektim şimdi de yanlış yaptım. Aa bak, ben de kontrol etmedim. Slow. Takım edimiz slow. Rapçi Şeli. Ama cidden rapçiye benzemiyor mu? Oh kaçtı. Hayır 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 hayır. Ölecek şimdi çocuk. Hayır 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 hayır. 62 can 62 can 62. Öldü. Ben çok gaza geldim ama nasıl böyle? Çat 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 çat. Şöyle öyle yapmayaydın kanka. Öyle yapmayaydın lan. Eyvah. Piper hiçbir şey yapamaz ki bunlara karşı. Yapamaz bak. İzle. Yapamayacak arkadaşlar, ben biliyorum. Yani biz bildiğiniz gibi garanti kaybettik. Plap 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 plap. Öldüremez bak. Ben biliyorum ha kardeşim. Evet arkadaşlar, maçta bu sefer savaş topu oynayalım dedik. Ya bir topu değseydik kimse değmedi ki. Frank ölmez ki. Oh yeah. Uhu. Ölüyormuş. Ha ölmemiş, o ölmemiş. Vurun onu işte. Süleyman, oley Süleyman, oley Süleyman, oley. Ben gene gittim lan. Ben ikide bir gittim. Hard Rock.
Kuşur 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 kuşur. Hadi şut. Ya hadi ya ya. Benim şu bir mi ya? Yürü git lan. Topu korumak için Allah. Lan ben vuracaktım, o bana vurdu ya. Silon'un ultisi de dolu herhalde. Brawl dünyası mı? Hayır. Olamaz. Al lan. Aa, direkt çok güzel aldım lan. Oh. Hayır, vur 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 vur. Çat işte bu ya. Hayır lan. Keşke sesi kısın deseydim. Al lan. Orange, have you again? Attık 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 ama artık. Attık. Yine sesin kısın diyemedim. Bibi bye bye. Rose bir gelsin ya. Siz bir gelin lan. Sen mi gel lan? Sen mi gel? Dynamite abi yapma abi. Şimdi atsam girer 3. Girmedi. Aman. Ya hayır ya. Böyle bir şey olamaz ya. Dönecektim oradan. Siz çıkmışsınızdır. Ama onlar onu oyalar. Yavaş lan hayvan. Hayır. Seni var ya. Lan ay! Oğlum ben niye sesin kısın diyemiyorum ya.
Çekil, ciktir git lan. Aha, attı lan. Ya sesi kısın demek benim tabiatıma mı aykırı ya, bu ne? Allah. Allah kahretmesin. Salih bu arada seni gördüğüm zaman sen de bir video çekeyim kanka. Hayır. Ömer Baba Pro. Dediklerinin hiçbiri yok senin, babaymış proymuş bıdı bıdı. Geber lan. Al şunu. Şok. Şok. Nasıl çaktım Allah belanı. Koş Sülo koş. <laughs> Çok iyi öldürdüm adamları. Bibi 10 rütbe oldu. Oh yeah baby. Karşı takımda anne diye bir anne Lo almış. Yürü git lan. Ay Lo. Sen annem misin? Sen annem misin? Bokumu yersin. Selam bebeğim. Oo abo abo abo. Selam bebişim. Ölmüyor. Anne ölmüyor anne. Geber artık anne. One with the sandwich. Oha nasıl geçtim lan onun ayağından. No no no. Çık lan. Oğlum Edgar çok iyi ya. Hem hızlı hem çok vuruyor. Kekçik gol attı lan helal. Şu takım arkadaşı yatar. Yani Süleyman'la biz az önce biraz oynadık. Bizim gördüğümüz bütün savaş topundaki adamlar yatıyordu. Bir tek biz çalışıyorduk. Bu kardeşimiz de çalışıyor şimdi. Hayır vuruyordum zıpladı ya. Engelle onu, engelle engelle. Yürüyün gidin lan. Şınalay! Bırakın onu. Al lan. Gel lan. Yiyor mu lan? Ne oldu anne? Vuramamış gibisin. Al lan. Canım çok pis azaldı ya. Ya yürü git artık Edgar. Oo çok iyi daldım ama.
Çok çekişmeli gidiyor. Lan yürü git. Öldürüyorum önüme geleni arkadaşlar. Ya ulti kullandı olmaz ki. Çok iyi engelliyoruz onları. Uzatma. Aa, niye kesti lan? Keçik! Bunu da bir 10, 13 dakika yapalım arkadaşlar. Ya da bitiriş yapalım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, unutmayın. Bay bay arkadaşlar.